H D P Milletvekili Ayşe Acar Başaran, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya, Bolu Belediyesi'ndeki taciz iddialarından haberdar mısınız, diye sordu. H D P Batman Milletvekili Ayşe Acar Başaran, Bolu Belediyesi'nde yaşanan taciz iddialarıyla ilgili T B M M'ye İçişleri Bakanlığı'nın yanıtlaması istemiyle soru önergesi verdi. H D P'li Başaran İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya, Bolu Belediyesi'ndeki taciz iddialarından haberdar mısınız? Sorumlular hakkında bir yaptırım uygulayacak mısınız? Diye sordu. Taciz eden erken işe başladı. Başaran'ın, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yanıtlaması istemiyle verdiği önergede, Bolu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne çalışırken E A isimli erkek tarafından tacize uğradığını iddia eden F Y isimli işçi kadın, iyi niyete aykırı davranışlarda bulunma gerekçesinin yer aldığı kod kırk altı maddesi ile işten çıkartılmıştır. Taciz eden erkek E A'nın ise soruşturmanın takipsizlik ile sonuçlanmasının ardından belediyede yeniden işe başladığı öne sürülmüştür. Ayrıca tacize uğradığını söyleyen üç kadından birinin zorla istifa ettirildiği, diğer ikisinin ise iyi niyete aykırı davranışlarda bulunma gerekçesi ile işten çıkartıldığı yine basına yansıyan bilgiler arasında, dedi. Tacize uğradığını söyleyen kadın zorla mı istifa ettirildi? Başaran, Soylu'nun yanıtlaması istemiyle şu soruları sordu. Bolu Belediyesi'ndeki taciz iddialarından haberdar mısınız? Belediyede tacize uğradığını söyleyen kadınlardan birinin zorla istifa ettirildiği ve diğer ikisinin kod kırk altı ile işten çıkarıldığı doğru mudur? Bakanlığınıza iddialara dair bir şikayet ulaşmış mıdır? Sorumlular hakkında bir yaptırım uygulayacak mısınız? Bolu Belediyesi'nde son iki yıl içerisinde kaç kadın işçi kod yirmi dokuz, kod kırk altı ve türevi kodlarla işten çıkarılmıştır? Türkiye'deki belediyelerde son iki yıl içerisinde kaç kadın işçi kod yirmi dokuz, kod kırk altı ve türevi kodlarla işten çıkarılmıştır? H D P Kadın Meclisi Sözcüsü Ayşe Acar Başaran, Ankara'da H D P'nin genel merkezinde düzenlediği basın toplantısında gündeme dair konuştu. Hukuksuzluklar arttı. Mahpus siyasetçi Aysel Tuğluk'un serbest bırakılmasını isteyen Acar Başaran, Tuğluk'u cezaevinde tutmak, yaşamını daha zor duruma getirmesi ve hastalığının ilerlemesi anlamına geliyor. Bunun için bir kez daha toplumsal vicdana sesleniyoruz, artık bir cenazenin daha, bir tabutun daha cezaevinden çıkmasına tahammülümüz kalmadı. İktidarın Kürt ve kadın düşmanı politikalarına karşı hep beraber mücadele edelim. iki bin yirmi bir yılında tekrar benzer tablolarla yüz yüze kalmayalım diye çağrımızı yinelemek istiyoruz, dedi. Acar Başaran konuşmasında şunları söyledi.
iki bin yirmi birin son günlerini yaşıyoruz. iki bin yirmi bir tüm Türkiye halkı için, Kürt halkı için, kadınlar için, emekçiler için, yoksullar için ve gençler için çok büyük sorunların yaşandığı, bir taraftan toplumun pandemi kriziyle mücadele ettiği, bir taraftan ekonomik krizin daha da derinleştiği, antidemokratik uygulamaların yaşamımızın her alanına sirayet ettiği, kadın katliamlarının gün geçtikçe arttığı ve katmerleştiği, bunun IŞİD'vari yöntemlerle gerçekleştiği, cezaevlerindeki hukuksuzluğun seksen dönemindeki pratiklerin daha da derinleştiği bir yıl oldu. iki bin yirmi bir yılı ayrıca tecritin mutlaklığını korunduğu ve derinleştiği bir yıl olarak tarihe geçti. Tabii ki bir taraftan hukuksuzluk, saldırılar, antidemokratik uygulamalar, demokratik siyasetin tasfiyesi, kadın katliamları gerçekleşirken bizler de H D P olarak, kadınlar olarak sokakta, alanda, fabrikada, mecliste, tarlada bu tekçi rejimi alaşağı etmek için mücadele etmekten bir an olsun geri durmadık. iki bin yirmi bir yılı tecritin mutlaklığını korunduğu bir yıl olarak tarihe geçti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana Sayın Öcalan üzerinde mutlak bir tecrit uygulanıyor. Özellikle son süreçte içerisine girdiğimiz siyasi atmosfer nedeniyle aylardır Sayın Öcalan ile herhangi bir irtibat sağlanmış değil. Ailesi, avukatları ve siyasetçiler ısrarlı çağrı yapmalarına ve görüş talep etmelerine rağmen daha önce görüş için hiçbir problem olmadığını söyleyen Adalet Bakanlığı, görüşmeyi engelleme konusunda bir problem olmadığını söyleyen iktidar, bu süreç içerisinde sessizliğini korumaya ve hukuksuzluğu derinleştirmeye devam etti. Tecrit politikaları. Sayın Öcalan üzerindeki tecrit politik bir tercihtir. Biz biliyoruz ki bu ülkenin en temel sorunu, görünmez kılınmaya çalışılıyor. Bu ülkenin en temel sorunu, ısrarlı bir şekilde çözümsüz bırakılmaya çalışılıyor. Etrafında gelişen bütün problemler de aslında tecritten kaynaklanıyor. Yaşadığımız süreç, bir gömleğin ilk düğmesinin yanlış iliklenmesi olarak tariflenebilir. İktidar bir süredir, Kürt sorununu demokratik yöntemlerle çözmekten vazgeçerek aslında ülkenin en temel sorununu, yani gömleğin ilk düğmesini ısrarlı bir şekilde yanlış ilikliyor. Attığı adımlarla sanki bu ülkenin problemlerini çözecekmiş gibi bir illüzyon yaratıyor, hakikati flulaştırmaya çalışıyor. Tam da bu tecrit politikaları nedeniyle aslında yılın son ayında gerçekten toplumsal vicdanda büyük bir yara açan cezaevleri ve hasta tutsakların durumuyla yüz yüze kaldık. Sadece on günde Türkiye cezaevlerinden toplam yedi cenaze çıktı. Bunlardan ikisi şüpheli bir şekilde yaşamını yitirenlerden Garibe Gezer ve Vedat Erkmen'di. Garibe'nin yaşadıkları, maruz kaldığı işkence, cinsel saldırı bütün kamuoyuna yansımıştı. Garibe, milletvekillerine mektuplar gönderdi, ailesi vasıtasıyla kamuoyuna sesini duyurmaya çalıştı.
Garibe tekli hücrede kalmaya devam etti. İşkence ile yüz yüze kalmaya devam etti, sonunda şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi. Aynı Vedat Erkmen gibi. Tekli hücrede yaşamını yitiren bir diğer tutsak da Vedat Erkem idi. Biz çok iyi biliyoruz ki bunun esas sorumlusu iktidarın kendisi ve Kürtlere dönük yürüttüğü düşmanca politikalardır. Israrlı bir biçimde cezaevindeki altı yüz dörtü ağır olmak üzere toplam bin altı yüz beş hasta tutsakla ilgili olarak adım atmama yaklaşımını sergiliyor. Bu Türkiye tarihinde ilk defa gördüğümüz bir yaklaşım değil. seksen dönemini hatırlayalım. Kenan Evren, asmayalım da besleyelim mi diyordu. Esat Oktay, Diyarbakır'da binlerce siyasi tutsağa işkence uygulayanlardı. Bugün cezaevlerinde Esat Oktay, iktidarın başında da Kenan Evren'in zihniyeti var. Cezaevlerinde fiili idam uygulanıyor. İdamın olmadığını söylüyorlar ama cezaevlerinde fiili bir idam uygulanıyor. Göz göre göre cezaevlerinde Adli Tıp Kurumu'nun da desteğiyle her gün cenazeler çıkıyor. İktidar hala insan haklarına saygılı olduğunu ve insan haklarında gelişim sağladığını ifade ediyor. Hala bu ülkede iktidar, işkenceye sıfır tolerans uyguladıklarını ifade ediyor. Ama Garibe Gezer gibi cezaevlerindeki hasta tutsaklar da ölümle yüz yüze bırakılmaya devam ediyor. Bunlardan biri, bütün kamuoyunun bilgisinin de olduğu üzere, Aysel Tuğluk arkadaşımız. Aysel Tuğluk, bu ülkede milletvekilliği yapmış, önceki dönem partilerimizde eş genel başkanlık yapmış, D T K eş başkanlığını yapmış, kadın mücadelesi yürütmüş, en son tutuklandığında H D P'nin hukuktan sorumlu eş genel başkanı olan arkadaşımız.